Bugün sizlerle beraber scooter biniyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu arada size bir şey göstereceğim. Böyle bir maymunum var. Arkadaşlar, bu maymunun adına ben şey koydum. Kral koydum. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar, şurada tatlı bir kedi kokuyor. Hadi o zaman devam edelim diyoruz. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar, az sonra size benim okulumu göstereceğim. Az sonra da yaklaştık bayağı bir göstereceğim. Hadi o zaman beni takip edin. Arkadaşlar, bu yollarda demeyeyim de başka bir yollarda arkadaşımla beraber skuterla oturuyorduk skuter'a. Sonra yokuş aşağı kendimizi salıyorduk el ele tutuşarak. Sonra biz bayağı bir şey öğrendik böyle. Ne bileyim, tek ayakla sürmek falan öğrendik arkadaşımla. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası Aksu İlkokulu, yani benim okulum. Arkadaşlar, bu alandan okula giriyorsunuz. Burada kapalı olan demir kapıda şey servis, orada servislerin olduğu yer. Arkadaşlar, servislerin olduğu yerde mesela ama şu kapı her zaman öyle kalmıyor tabii ki de. Ay, şurada servisler çıkıyor falan. Orada gördüğünüz siyah bir kapı vardı. Şuranın içinde. Servislerin olduğu
Kenara.
Oradan da arkadaşlar şey oluyor. O siyah kapıdan da mesela sabah gelen çocuklar, akşam gidecek çocuklar falan oradan geçiyor. Servislerine biliyorlar, gidiyorlar. Arkadaşlar, şu ileride gördüğünüz okul ablamın kreşiydi. Şurada renkli bir kreş var. Arkadaşlar, burası da şu başta da bizim okulumuzun alt bahçesi. Orada bazen de bedene çıkıyoruz, atlıyoruz, top oynuyoruz. Arkadaşlar, ablamı şimdi net görebilirsiniz.
Arkadaşlar burası okul bölgesi olduğu için böyle liseler var, böyle ortaokullar var. Arkadaşlar şurada da hemen gördüğünüz gibi şey var, kütüphane var. Arkadaşlar burası bizim kütüphanemiz. Böyle buraya taş mektep diyorlar çünkü taştan yapıldığı için. Arkadaşlar şurada müzik kursu var. Orada arkadaşlar burada gördüğünüz her taraf okul bölgesi şu anda. Yani başka okuldan başka hiçbir şey yok diyebilirim. Ablamın okulu da bu. Arkadaşlar şurada da ablamın okulu var. Aksu Ortaokulu yazan yer ablamın okulu şurada. Hadi o zaman yolumuza devam edelim. Arkadaşlar buradan geçerken scooter sürsem düşebilirdim. O yüzden böyle yapalım. Arkadaşlar yolun desenlerine bakın, çok güzel değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi duymayanlara göre söyleyeyim. Her yer okul. Yani başka bir şey yok. Arkadaşlar bu gördüğünüz okullar artık ortaokul. Ortaokulda lise. Arkadaşlar şu ağaçların büyüklüğüne bakar mısınız? Size de göstermek istiyorum. Burası. Arkadaşlar bu kermes var galiba.
Arkadaşlar size şov yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şu anda babamın iş yerine artık yaklaştık. O yüzden oraya gitmeye karar verdik. Hadi beni takip edin. Arkadaşlar hep size dans videosu çektiğimiz için bugün de bir değişiklik olsun diye skuterla etrafı geziyoruz. Arkadaşlar ağacın çiçeklerini görmek ister misiniz? Ne kadar güzel. Arkadaşlar burada bir sürü köpek var. O yüzden hızlı olmaya çalışıyoruz. Bir keresinde bizi kovalamıştı. Arkadaşlar sanırım arabamızı gördüm. Arkadaşlar bir de kovalaması normal de olabilir. Çünkü ama biz yavrularla bir şey yapmadık. Sadece yavruları seviyorduk. Bir anda bizi kovalamaya başladı. Eve kadar kovaladı diyebilirim.
Gel gel. Gel anneciğim. Gel.
Arkadaşlar bu da bizim arabamız.
Buğlem. Gel anneciğim. Buradan gireceğiz.
Arkadaşlar yol karıştı. Arkadaşlar babamın iş yerine geldik. Videoma son veriyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz.